Ahtapotlar sadece 8 kollu bir deniz canlısı mı sandın? Sana birkaç şey anlatayım, sonra tekrar düşün. Ahtapotların tam 3 kalbi var, ikisi solungaçlara, biri vücuda kan pompalıyor. Kanları kırmızı değil, mavi, çünkü bizde demir bazlı hemoglobin var, onlarda ise bakır bazlı hemosiyanin. Tehlike anında kolunu koparıp kaçabiliyor ve o kol zamanla yeniden uzuyor. Kopan kol bir süre kendi başına hareket etmeye devam ediyor. Her kolun içinde neredeyse mini bir beyin gibi davranan sinir ağı var. Renk ve doku değiştirme yetenekleriyle adeta birer deniz kamuflaj ustasılar. Şimdi soruyorum, bu kadar özellik başka hangi canlıda var? Ahtapot deyip geçmemek lazım.